Ha. Gel gel Azil gel. Gel hele ahıra gidek görək ne var. Metangil ne iş görürler?
<laughs>
He, sen niye kırıp tökürsən onları?
Neyi? Yok bunlar kırık idi zaten, o şeyleri çekenler var ya.
Hele bak. Bunları sen kırdın elə ama yok idi da.
Ve onlar var idi. Oradan bir işim olmadı ki zaten oradaydım ben. Abi onlar kırık idi zaten, ben yapmadım he.
Sayın seyirciler görürsünüz da.
<laughs>
Hı. Ne diyorsun Ali?
E, bu, bu abim de ya yapır bu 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 ne yapır? Bir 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 biz yani indi mi çe çe hem yiyecek ki mahı.
Ya olsun ya. Ben yapım da ta.
Ay Metan onlar ne zaman onlar yok idi ya. Yeni mi oldu önceden mi oldu?
Var idi abi. Bunlara ben hiçbir şey demedim. Elə sadece benim işim buradadır.
Va.
Evet. Bunu bağladım ha, buradan da telledim, bitti.
Ben dediğine göre.
<laughs> Ya ben yalan mı değilim?
Ne kadar kalın yapıpsan hadi.
Hayat şu eləyərik tamam.
Ha Azil ne diyorsun?
Ben tuttum mu?
Hı?
Ben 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 tuttum mu?
Ha.
Oh ne güzelmiş la.
Hayat bu. <laughs>
<laughs> Hemen bu da laf atır
Ha, bu tel bizde var idi.
He.
O ne kadar çok var imiş ula tel biz. Bir de tel arıyor. Ay Metan o şey birkaç yere dola zinciri.
Dur bir bunu bağlayayım, bu sabit dursun. Bir de tuturam iki saat.
E yapırsan bu bu boşa yapırsan da yani.
Hadi sus sen de. Tipe başa bak hele.
Gazlara bak. Hele gel hele getir bana ver. Hele getir bana ver. Gazlara bak gazlara. Ulan gazlar sizin burada ne işiniz var oğlum? Sizi buraya kim attı?
E durun tut tuttum elime bir tanesini.
Oo.
Kastı.
Metan Mekiş. Yoksa bar, barfix mi değildiler ay Metan buna?
Be.
Buna barfix değillermiş. Biz meşiş değildik.
Belə deyilmiş.
Uşağın başına düşer, dikkatli ol.
Yok düşmez. Buradan ben...
Ya bu şekilde tripod olması daha güzel daha. İstediğimiz şekilde hani dönder. Kendini gör. Biraz kenarı, biraz ileri.
Neye bu ne oldu?
İleri mi? Bolos.
Be. Hatta var ya elime ama bak diyeceğim bak o buradan altına koyacağım tutacağım böylece o yana bu yana hop sallanacak da. Sallama gibi gibi yani düşünüyor.
Hele koşun, hele koşun siz çekim. Aziz sen de koş. Koş. Ola yıkarsan dikkatli ol.
Masala ben ne yaptık alacağım.
Hele bak şeylerin üstünden atlayacaksınız. Yavaş yavaş, tamam tamam çarpacaksın daha dur.
Hele akıllı ol.
Birkaç tane dönderdin öyle mi zinciri? Sonra düşer bir tarafımızı kırarız. Ben askerdeyken yirmi tane çekirdim. Ama şimdi bir tane bile çekecek gücüm kalmamış. Ama gücümüzü geri toplamanın tam zamanı.
Kız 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 kız. Gel sen tutacağım he.
Metehan bitti mi?
Dur ikisini hemen çekeceğim. Bu son da bunlar da ayrı. Dikkatli ol.
İşini bitirdim, o teli nereden aldın?
Abi.
Ha? Penceredeydi.
Ha gene pencereye koyarsan. Azil o tarafa dur Azil, senin başına düşer bir şeyler.
Elim ayağım titriyor. <laughs> Yok he?
Niye ki? Soğuktu mu? Ama burası ey spor yeri daha spor alanı. Biraz koşalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ola ola. Oo Azil'e bak, Azil'e bak, o da peşimize koşur. Aslında şu şu ağaçlar ağaçlar var ya, bunların hepsini buradan böyle alıp bu danalığa doğru, bu tarafa doğru yıksak süper olacak. Kömürleri falan da bu geniş alandan koşmak lazım. Günlük spor faaliyetlerimizi burada gerçekleştirelim. Barfix de yapıyor. Aslında var ya Metehan, ne diyeyim bilirsen.
Hı.
Şimdi bu şey demirler var ya, bu şu uzun demirler.
Ben onu düşünürüm de.
Bak bu uzun da her birine bir tane zincir atsak tutacak, aynı bunun gibi tutacak yerler.
Ee?
Böyle havada bunun etrafını dönebiliriz ha.
Güzel güzel.
Yani bir tur yapmak tabii ki mümkün değil kolay kolay da. otuz iki tane var. otuz iki tur, otuz iki. Hele bir tane.
Düz mü çekim bunu?
Tabii ona düz, düz çek. Şimdi bu tarafa gel. Şimdi atla, ışık vursun, güzel gösterim. Heh. Bir. İki. Ali sen de Azil'i o tarafa et.
Zormuş. <laughs>
He? Hele sen gel tut. Sen gel bunu tut. Ben birkaç tane çekeyim.
Ay yorulmuşum ya.
Heh. Şimdi bu işi erbabına bırakacaksın. Azil sen biraz o tarafa git.
Az gel.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yine iki tane çeksem yeter.
Vay be. Ay ben sen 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 çok fazla.
<laughs>
Hele sen de o kadar geç.
Ya Allah. <laughs>
Şimdilik bir tane bile olmadı.
Ay bir baba bana bir bir canım.
<laughs> Hele bir daha deneyeyim ula. Bu sefer bak bu öyle değil de böyle tutacağım. Bir.
Bir, bir, iki yüz elli. <laughs>
Hakikat çıkmıyor ya. doksan kiloyu geçtim de.
Tut ya, düzgün tut.
Ama gün gelecek var ya. yirmi tane çekeceğim askerdeki gibi.
Dur bak.
Bir. İki. Maşallah kendiliğinden gelir. Üç.
Ay git.
Hadi bu tarafa gel. Şimdi buraya bak.
Baxırıq.
Ayağa kalk, çek, düz olsun.
Acaba çok mu dardı? Ondan mı çekebilmirəm ya?
<laughs> He çeker. <laughs>
Azil kaldırma beni.
Ali kıpıldatma, iki elinden tut.
Ali hele Azil'e de bak. Beni buradan kaldırır yukarı. Ona
Ayaz bir yere gel.
ellerim acıdı ulo.
Dur ayağı tut çekim.
Ha bu kerpedini kaybetmeyin ha.
Yok.
Kaybolmaması için de buraya koyuyorum.
elli, iki yüz elli, üç yüz elli.
İnen de Azil'in başına.
Hayır.
Azil soğuktu bak, sen de bir mont falan giyinmedin.
Diye kaldırayım.
Hala Azil'i de yap. Aferin. El, el, elden koyma da.
Bir.
Yukarı kalk.
Ah.
Aferin. İki.
İki.
Hop.
Ah.
Üç.
Üç.
Hadi hadi üç.
Üç. Oh.
Aferin ula.
Aha, tamam biz kalk, kalkın gidelim.
Dört.
Kalkın gidelim.
Dördü çek. Dördü çek.
Kalkın gidelim.
Hadi Azil dördü çek. Hop.
Dört.
Dört, bir tane daha. Baban gibi bir tane daha, beş tane yap.
Ah.
Aferin ula.
Tamam kalkın gidelim hadi. Hadi sen burada kal.
Ula babası gibi çok jimnastik birisi.
<laughs> Kalkın gidelim tamam.
<laughs> Metan tut. Tut. Tut daha indir. İndir indir.
Koy hadi.
İn. Aferin balası.
Evet, hey, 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 hey.
Hele hele Ali oraya tut ve bırak, Ali'nin kendisi çeker.
Bura.
Hadi kaç. Hadi kaç.
Bir.
<laughs> Ay zincir diye adamın kolunu sallayır, adam çeker.
İki. Azil birden elden bırakma bak, çok yükseklik var, belin ağrır.
Düşeceksense dene.
Biraz ön altı sallanacak.
İyi, kırık Türkçeden in aşağı.
Ey ya.
Sen evde niye? <laughs>
<laughs>
Az gitme az soğuk ya.
Jesus, işkence yapacaklar adamı.
Ben niye şey <laughs> Azim üstüne düşersen dur. İn ta ta dur in. Kaç öne. Aziz dur. Bir dur da.
O kadar tövbe yapsan ki adam, adam, adam gelemir.
Dur. Kaç tane çekeyim? Şimdi bak. E dur.
Vur vur.
Asıl işkenceyi şimdi göreceksin. Gerçek işkencemde.
Sana git.
<laughs> Azil gel bu tarafa Azil, o, o başına düşer. Gel bu tarafa. Bir. Sen de tam şeyinde formunda değilsin ha.
Git.
Şimdi mesela ben senin yaşındayken sen o zaman tabii yaşlı değildin.
İyi.
Senin yaşın sıfırıydı.
Ortaya çıkmamıştı.
Babam benim.
Dur diye.
He. İndi de indi de Ali'yi, Azil'i tutalım.
Mesela Azil
Aferin balası.
Haydi.
herkes Ali'dir.
Ha, bir tane elden düşer bak, ona dikkat ele.
Bir, yok yok. İki.
İki. Aferin.
Üç. <laughs> Haydi.
Üç.
Dört.
Dört. Tamam.
<laughs>
He, dikkatli ol. Tamam mı bu kadar? Biraz güç toplayalım, sonra yine yaparız.
Haydi.
Hayat sessiz gelmeye biraz tutarım.